Selamünaleyküm. Yani önceden video çekmiştim. Bir nedenden dolayı tekrar çekiyorum. Ee, evet arkadaşlar. Bugün videodayım zaten, Mustafa yazmıştım videodayım selam ver falan filan diye. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün e, şunlar falan şunları geliştirdim. Sa e, savunmaları. Ondan sonra ve arkadaşlar Pekka'yı açtım. Evet. Evet arkadaşlar, Pekka'yı açtım. Açayım daha doğrusu. Ee, <clears throat> D D binici istiyor. Evet, bizde yok. Dur binici basayım. Dur Mustafa. Evet, dur bir dakika. Mustafa'ya basayım. Bu şey e, yeni klan açtı. O havada suda oyun klanını kapattım. Yani zaten kimse gelmiyordu. Arkadaşlar herhalde siz klana arıyorsunuz ama girmiyorsunuz ezik diye. Girerseniz sevinirim da o zaman yükseliriz işte. Evet, burada videodaydım, selam ver yazdıydım Mustafa'ya. Mustafa selamünaleyküm yazmıştı aynen. Mustafa sen köyde şimdi bakalım biraz. Ziyaret et. <clears throat> Evet arkadaşlar, köy binası beşinci seviye. Okçu kuleleri falan köy binasına göre güzel diyeyim yani ben. Hmm, Mustafa'ya ben şöyle taktik vermiştim. Şöyle on beş tane falan dev. Klan kalesine şifacı isteyecek. Sonracıma yirmi otuz tane okçu. dört beş tane duvar kırıcısı. Geri kalan bir on beş on tane şey goblin, hani arkaya ganimeti salmak için. Misal dev yolluyorsun, hani arkadan şifacıyı buna uğraşıyor. Burası ne kaldı? Burası arkada kaldı. Okçu kulelerinde şöyle şeye doğru falan yapar genellikle bazıları. Bunlar boş kaldığı için de şunu altıma dene. beş on goblin arada zaten devler bunları oyaladığı için arada bir sürü faydası oluyor diye düşünüyordum o levellerde ben. Ee, evet. Ee, buna baktık, görüyorsunuz Hard Life T R arkadaşlar. Arkadaşlar girerseniz sevinirim yani. Ee, bu klanın başında videodayım. on like, on like yazmış. on like yani. on beğeni kalp, on beğeni kalp.
Ee, ondan sonra ne var? Videodayım, dur video. Neyse Mustafa biraz saçmalıyor. Neyse hemen. Evet arkadaşlar. Ee, çıkmış, dur Mustafa'ya vereyim. Bir tane çıkmış. Evet. Şey göstereyim ben size. Arkadaşlardan şey hmm, Edip diye bir arkadaşımız, o da tanıt dedi bana. Tamam, tanıtayım. Evet arkadaşlar. Edip'in köyüne geldik. Edip'in köyünü görüyorsunuz. Belediye binası S G'si, yani geliştirmiş bayağı şeyi. Duvarları geliştirmesi, duvar dokuz yapması için, belediye, duvar sekiz yapması için belediye dokuzdan sonra yapması lazım bence yani. Kendisi bu yapacağı şeyler şunları onuncu seviye Pekka yapması. Sonracığıma ne kaldı? Başka bir şey kalmamış yani fazla da. Bitmiş Edip hemen hemen. Edip'in köyü fazla da kötü değil. Neyse. İyi akşamlar, on beş like, yani on beş like bekliyorum diyor, inşallah gelir. Zaten dislike atanlar ee, kanı bozuktur kesin onların. Evet arkadaşlar, bitti herhalde videomuz, değil mi? Dışarı bir de biliyorsunuz güncellemede kar yağıyormuş ki böyle yılbaşı münasebetiyle. Arkadaşlar bundan sonra kara iksirle ilgili yapacağım şey Barbar Kralımı üçe vurmak. Yavaştan yavaştan ben bunları yedinci seviye yapıyorum duvarları. Biraz yaptım yani, bak bunlar böyle hep yedinci seviye. Çok pahalı yani, iki yüz bin falan çok pahalı ya. Şu yetmiş yedi yetmiş beş bin neyse de. Şimdi bu iki yüz bin falan. Sonracığıma dört yüz seksen taşım oldu. Ha şey açtım. Kara büyü fabrikasını açtıydım. Onu da gösterelim. Ee, görüyorsunuz kara büyü fabrikası açıldı. Ve ben bu köyü önceden hani kullanıyordum. Sonra bir iki ay falan boşladım ben bu köyde. Ondan dolayı yani arkadaşlar biraz şey, adam adam da gelmiyor yani. Hmm.
Arkadaşlar gelmenizi tavsiye ederim yani. Bir de şey, videomu beğenirseniz, güzel yorumlar, hoş yorumlar atarsanız, ondan sonracıma çok meşakkatli olmadı. Ee, işte çok güzel şeyler falan atarsanız, ee, klanıma fan, yani kardeş klan diyeyim ben, öyle biri olabilir. Yani otuz iki abone olduk. Fazla fa-, fazla değil ama videomuza göre yani iyi. otuz iki abone. Abone olmayı sevinmeyin arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar görüyorsunuz burada emek veriyoruz. İşte para için de oynamıyoruz yani, biliyorsunuz. <laughs> Para, para için oynasaydık şimdi sponsorumuz bu sponsor yapardık. Sponsorumuz bu son ya. Ya her neyse ama dilim dönmedi neyse. Yapardık yani. Yapmadık. Biz sadece eğlendirmek, eğlenceli yapmak, başkalarının köyünü bakmak, şeylere, iyi yorumlara, iyi cevaplar vermek isteriz yani. Dislike atanlara da kim olduklarının hepsini biliyorum da teker teker. İşte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlar otuz iki aboneyiz. Ben elli abone olduktan sonra falan bir teşekkür videosu çekeceğim. Ne tür bir teşekkür videosu çekerim bilmiyorum. Sonracıma şey yapacağım. Bir daha video, bir dahaki videoya herhalde şey yaparım ben. Ee, Minecraft'ta texture packs, ondan sonra map, skin, bunları nasıl yapılır onları gösteririm ben herhalde. Minecraft P'de ama. Bilgisayar videosu çekmiyorum çünkü bilgisayarım bozuk. Ondan bozuk neyse değişik diyorum. Bilgisayarım bozuk ondan dolayı. Ondan sonra hatta yanımda duruyor. Sonracıma ne kaldı oğlum başka? elli videodan sonra öyle bir video da atabilirim. Bir de arkadaşlar video sıklıkla gelmiyor. Ondan onda da haklısınız. Ondan sonra bir cumartesi akşamı, yani yarın akşam, bugün cuma, yarın akşam da atabilirim diye düşünüyorum. Yani he, video atmak için de tabi mesela video atıyorsun atıyorsun gene aynı otuz üç abonede duruyor. Canım da sıkılıyor video atarken yani. Şey eğlenceli video atarım. Şey yapmayın. Kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar. Yani her neyse niye böyle uzatıyorsam. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Dislike atanları biliyorum, o sütü bozukları. Evet arkadaşlar bu kadar. Klanımızı yeni kurduk. Bu sefer bu klandan ayrılmayacağız. on kişi falan. Daha gelecek garanti kişiler var. Ondan sonra onlar gelirse onların da köylerini falan tanıtırım.
Ee, sonracıma benim köyümü tanıtır mısın falan derseniz çekinmenize gerek yok. Elim boş gelip tanıtabilirim. İş yapmış gibi. Beyler görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz. dokuz olmuş. Ya şey yapayım mı? Onu yapayım mı? on, on dakika olsun öyle yaparım. Dur o zamana kadar Mustafa'nın şeylerini verelim. Hmm. Video programda değiştireceğim herhalde. Ee, A Z Security miydi neydi öyle bir şey, öyle bir program var. O da güzel. Mobizen'den çıkacağım artık yani.